Yaptılar.
Beraat ettirdi.
Beraat ettirdiler. Yani topu ateşlediler, fitili ateşlediler, sonra hemen geri çektiler. Bu fitili ateşlemedi. Onların açısından onları kurtardılar. E sonra olan ne oldu? T S K'ya oldu. Deniz Kur'anlarından bahsediyoruz. Bir de İmralı'yla bütünleştireceğiz ya bu konuyu.
Evet, karşılaştırma.
Hı hı.
Fatih Hilmioğlu e, bugün ölümle burun burun. Hatta Aydınlık'ta e, Vatan Gazetesi'nin bir köşe yazısını almışlar. Onu da okuyabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Yani bu süreçleri yaşıyoruz. Onun dışında e, keza Doğu Perinçek, Mehmet Perinçek, Mustafa Balbay, Tuncay Özkan, Mehmet Haberal. Ya bu tip insanlar yani e, bu hükümete karşı gelebilecek, potansiyel gücü ortaya çıkartabilecek insanlar susturulmak için Silivri zindanlarına mahkum edildi. Ama bu onların susması için bir sebep mi? Tabii ki de değil. Biz her zaman e, onların yaptığı şekilde, onların teorileriyle pekiştirerek e, gerekirse devrim planımızı ortaya çıkartacağız.
Muhakkak yani bizim
sekiz Nisan'da bunun için önemli. on üç Aralık sürecini zaten gördük, yaşadık. Burada yaşayanlar var. on üç Aralık sürecinde neyse sekiz Nisan'da o olacak. Barikatları yine yıkacağız. Ve e, sekiz Nisan bu sürecin önüne geçecek yani. Bu müteahhit sürecin önüne geçecek yani. Biz dava sürecini engelleyeceğiz.
büyük bir etkisi etkisi olacak bu konuda.
sekiz Nisan'da gerekirse orada biz Silivri'yi kurtaracağız. Ama bunun için ne yapmamız gerekiyor? Daha fazla potansiyel güç sağlamamız gerekiyor. Daha fazla örgütlememiz gerekiyor. Daha fazla arkadaş bulmamız gerekiyor. sekiz Nisan'da sürece kimi dahil edebiliyoruz ordu olarak? Bunları düşünmemiz gerekiyor. Bu kadar.
Tamam. Teşekkür ederim. Hukuksuzluk. İlk başladığı yer bu Ergenekon Balyoz darbe planlamalarının neden hukuksuzluk temeli adında başladığının sebebini araştırmak için çok olumlu olur. Resmi birçok gazetede iki bin üç yılı olarak, hatta internet sitelerini araştırırsanız iki bin üç yılı olarak çıkar. Ama iki bin iki yılında birinci Ordu Komutanlığı'nda yapılan bir seminer. Her yıl düzenli olarak yapılan bir seminer. Bu seminerin amacı Türkiye Cumhuriyeti bir savaş halinde nasıl bir savaş taktiği izlemesi gerektiğini, işte şehir merkezlerinin korunması, hangi bölgelerin sağlam alınması ile ilgili bir seminer düzenlenmiş. Fakat Ergenekon davasına işte darbe yapıyorken hangi planlar işlenecek şeklinde iliştirilmiş. Yani birçok tamamen taslak burada ama taslağın bir kısmını keserek, hani kes yapıştırmayla inanılmaz çok farklı şeyler oluyor. Bunu birçok örneğini verebilirsiniz. Bu yöntemle bir delil ortaya çıkartıldı. Bunun dışında iki bin üç ve iki bin altı yılına kadar geçen sürece bakarsak delil toplama süreci. Bunda nasıl yaptılar? Yine hukuksuzlukla yaptılar. Atıyorum bir askerin evine girecekler ama herhangi bir delil yok ya da herhangi bir belgede ismi yok. Yani tutuklama gereği gerekçesi olarak mesela atıyorum işte şu adam şu şu nedenlerden dolayı tehlikelidir, içeri alınması gerekir diye bir kanıt olmadığı halde önce evine giriyor, delili daha sonra alıyor. Bu bir kere hukuksuzluktur. Çünkü birini tutuklayabilmek için, e, onu gözaltına alabilmek için bir yargı sonucu olması gerekiyor. Yani bir suç işlediğine dair belge olması gerekiyor. Burada da bir hukuksuzluk vardır. Aynı zamanda E, Balyoz darbe planında, Ergenekon darbe planının en büyük e, şeylerine bakarsak, hani onların söylediği gibi işte belgelerine bakarsak, işte çeşitli yerlerde çıkartılan bombaların ya da e, lav silahlarının e, iki üç gün, bir hafta içerisinde neden imha edildiği hala soru işaretine neden olur. Tam olarak bir kriminoloji incelemeden geçirmeden, işte ne zaman gömüldü, ne şekilde gömüldü gibi sorular cevaplanmadan imha edilmesi, yani bu delillerin üzerinden çok fazla yönelilmemesini yönelilmesini sağlamak amacıyla. Çünkü ileriki zamanlarda bir rapor sonucunda bu kendi o tasarladıkları tezgahın bozulmasına sebep olacaklarını düşündükleri için erken imza, imhaya gittiler. Aynı zamanda bununla ilgili birkaç tane daha örnek var. Birinci Ordu Komutanlığı'nın yapılan seminere katılan bir askeri, e, yanılmıyorsam rütbesi albaydı. Albayın evine giriyorlar. İsmini tam hatırlamıyorum. O kadar çok isim listesi geçtiğinden dolayı. Albayın evine arama yapıyorlar. E, polis şey tutuyor. Tutanak tutuyor. İşte içeriden alınan e, şeylerin listesi. İçeriden alınan işte bir adet bilgisayar, işte bir adet hard disk, işte bilmem kaç tane C D. İşte orada on tane C D yazıyor. Polis merkezine gidiyor. Polis merkezinden savcılığa gönderiliyor. Savcılık açıyor şeyi, gelen belgeleri. on tane C D, on beş tane olmuş. on tanesi hiçbir suç içermiyor. Zaten Ergenekon darbe planında bu açık ve söyleniyor. İşte e, şu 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 C D'lerde herhangi bir darbe planı yoktur. Ama olanlar sonradan çıkmışlar. Ve birbirleriyle bağlantıları yok. Yani herhangi bir bağlantıları yok. Zaten araç, bu Avrupa'daki birçok e, bu konuda tespit yapan, araştırma yapan kurumun bunu ispatladılar. Bu C D'lerin aynı bilgisayarda yapılmadığını, aynı dönemde yapılmadığını, işte ne zaman yazıldığını ispatlamalarına karşı mahkeme bunu delil olarak kabul etmiyor. Burada da çok büyük bir hukuksuzluk var. Aynı zamanda işte e, Ergenekon ve Balyoz darbe planlamalarındaki şeylere bakarsak, tanık diye, yani gizli tanık adı altında dinlenen kişilere bakarsak hep işte K C K operasyon, şey, e, P K K'nın şehir yapılanmalarında olan kişiler, işte bu ülkenin belli kişilerini, yani ülkenin bütünlüğünü bozmaya çalışan kişilerin isimleri yer alıyor. Adamlar tanık olarak orada duruyorlar. Ama onların tanıklık yapabilecekleri herhangi bir şeye bağlantılar var mı? Yok. Şimdi birinci Ordu semineriyle Diyarbakır'daki B D P milletvekili nasıl şahitlik edebilir diye düşünüyorum. Bana saçma geliyor. Ama adam şey, oradaki avukat ya da e, hakim diyor ki hayır diyor. Bu buna diyor şey diyor, tanık olabilir diyor. Buradaki bizim karşı durduğumuz hukuksuzluk bu. Yani oradaki yargılama yanlış. Oradaki bir e, şey durumu var. Yani bunlar suçludur. Siz ne yaparsanız yapın, işte ne kadar değişseniz değişin, onları bu suçlu olarak lanse etmeleridir. Onların da tek suçu vardır. Bu ülke için, bu ülkenin bütün, bölünmez bütünlüğünü sağlayabilmek için birleşmiş olmalarıdır.
Hepsine tek tek isim isim saymaya gerek yok. Balyoz darbe planında olsun, Ergenekon planında olsun kişilerin hemen hemen hepsini medyadan az çok biliyoruz. Bu kişilerin yaptıklarını, ülke için nasıl birleştirici noktada birlikte olduklarını, söylevlerini, amaçlarını hepimiz az çok biliyoruz. İşte bu noktada bin dokuz yüz seksen altıda çok öncesinden kurulan
E, şöyle diyelim, e, Ergenekon tutukluları ve e,